Merhaba sevgili dostlar. Bir çarşamba günü daha sizlerle birlikteyiz Çocuk ve Biz programında. Hepinize güzel bir gün diliyoruz. Bugün programımızda hobileri konuşacağız. İnsanoğlunun uğraştığı, para kazanmak için uğraştığı şüphesiz bir mesleği var. Hayatını idame ettirmek için evde hanım ve çocuklar aş bekliyor. Ama bunun yanında hayatını idame ettirirken bir yandan da hayatına güzellik katacak bir takım uğraşacağı güzel konuların olması gerekiyor ki hayatını estetize edebilsin ve hayatına güzellikler katabilsin. Bu anlamda sanat çalışmalarından tutun, her türlü spor çalışmasına kadar ya da müzikle ilgili çalışmalara kadar pek çok konu var ki bizim rahatlama alanlarımızdan biri olabilir. Bunları konuşacağız ve bugün çocuklarımıza hobiler neler sağlıyor, onları hobilere nasıl yönelteceğiz, bu konuları konuşacağız. Her zaman olduğu gibi sizlerden gelen telefonları alacağız ikinci bölümde. Baba hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün hobileri konuşalım dedik. Ee, size hobi nedir diye sorsam ne dersiniz?
Şimdi e, hobiyi söylemeden önce e, ben bugün izleyicilerimizden bir e, ricada bulunacağım. E, kuş besleyen çocuklar vardır evde. E, veya güvercin dışarıda evinin bahçesinde güvercinlerle meşgul olan, evin içinde kuş besleyen, diğer e, hayvanları, kedileri vesaire besleyen çocuklar vardır. O çocuklarla ilgili değil konumuz esasında. Evlerinde böyle olanlar veya hayvan, kendileri hayvanı sevdiği halde hayvan beslemeyi sevmeyen çocuklar olabilir. Ee, birbirlerine haber versinler. Ee, çocuk hiçbir şey yapmıyor evde. Hiçbir şey yapmıyor, dersine de çalışmıyor. Ee, oturuyor. Ee, böyle çocuklar olabilir.
Evet.
Bir, e, izleyicilerimiz birbirlerine haber versinler, bu programı kaçırmasınlar diyorum. Yani buna benzer durumlar, aklıma onlar geldi. Onlar e, evet, e, bu konularla ilgili sıkıntısı olanlar, bazen de şu oluyor, e, çocuk bir herhangi bir hobiye bağlı oluyor, başka şeyleri ihmal edebiliyor.
Pazar günü de tekrarımız var zaten.
Onları da ilgilendiriyor bugün bizim konumuz.
E, çocuk bir konuya meraklı oluyor, baba anne istiyor ki şu konularda da keşke bir hobi sahibi olsa diyor. Onları da çok ilgilendiriyor bugünkü bizim e, konumuz. Şimdi hobi esasında İngilizce bir kelime. E şimdi ne yapacağız?
Ama çok yerleşmiş değil mi?
E, çok yerleşmiş bir kelime. Yani nasıl radyo, televizyon e, gibi kelimeler, internet gibi kelimeler e, yerleşmişse, yabancılar tarafından e, icat edilen bazı konular, e, aletler oluyor.
Dilimize çok yerleşmiş.
İsimler onunla alınıyor. İlla da biz bunu kendi dilimizden bir kelimeyle söyleyeceğiz diye zorlanma, zorlanmıyoruz. Hobi de onlardan birisi. Yani İngilizce ifade olarak bunun durumu şu: boş zamanları, e, yani normal iş dışında, normal meşgalelerin dışındaki zamanları değerlendirecek durumlar, meşgaleler. Hobi dediğimiz zaman bu. E, yani bir insanın işine gitmesi, e, bir iş yapması, kendi işini yapması hobi değil. E, yani benim diyelim ki benim işim e, programcılık, e, programcılığı çok sevebilirim. E, ama başka hobilerim olması lazım. Benim dışarıda, bunun dışında boş zamanlarımı değerlendirecek durumlarımın olması gerekiyor.
Evet.
E, yani genel olarak böyle bir bakış açımız olmasında fayda var.
Evet. Peki e, herhalde küçüklükten başlanılan hobilerle uğraşmak büyüklükte de yetişkinlikte de takip eder şüphesiz.
Evet.
Yani insan bir şeyden hoşlanıyorsa ben falanca zaman hoşlanmıyorum belki diyebilir ama e, genel olarak ne yapar? E, insan bunlardan hoşlanır ve devam ettirir uğraşılarını. E, ve bu gerçekten insanda e, psikolojik rahatlamaya yol açar. Bunun dışında çok farklı güzellikleri var. Hayatımıza kattığı güzellikler var. Ee, öte yandan e, izleyicilerimizin, özellikle Dost T V izleyicisinin aklına şöyle bir hassasiyet de gelebilir. Buna da değinmek istiyorum baba. Ee, şöyle diyebilir, yani bunun dini boyutu nedir? Şimdi pek çok sanatsal uğraşlar var. Sanatsal resim yapmak mesela bir hobidir aslında. Ee, bunun yanında heykel yapmak, mesela heykelle uğraşmak, bu tür faaliyetler de var. Bunların dini boyutuna da biraz girelim mi? Yani nedir uğraşmamız, nereye kadar caizdir, ne yapmamız lazım?
Şimdi esasında burada e, meşgale, hobi güzeldir. Hobi yani insanların e, hatta bu şu kesindir, e, bağımlılıklar var ya, alkol bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı gibi bağımlılıklar, bu bağımlılığı önleyen bir durumdur hobi. Bunu iyi bilelim.
Çünkü kendini bir şeye veriyorsun. Yani bir kuşa veriyor veya kitap okuyor, çok kitap okuyor.
Adıyorsun.
Ee, eve geldiği zaman bir şeyler yapıyor, onu hatta satıyor, düşünebiliyor musun? Ee, Birinci Mahmut kendisi bir padişah, Osmanlı padişahı, kendisi bir şeyler üretiyor, e, mühürlerle ilgili bir şeyler üretiyor ve bunu satıyor. Sattıktan sonra da bunu e, bunun parasını sadaka olarak dağıtıyor. Şimdi e, illa da yani bazı insanlar ben bir şey yapacağım diyor. Hatta diyorlar ki padişahım yani hazinede çok bol, her şey bol. E, oradan istediğin kadar bağış yapabilirsin. Ne gerek var? Buna ben devlet malından bu tarz bağış yapmak istemiyorum. Kendi alın terimle, kendi çalışmamdan dolayı ben bağış e, yapacağım diyor. Şimdi e, ha dini boyutunu ancak şöyle diyebiliriz biz. E, yapacağımız şeyler, e, yaptığımız, bizim uğraştığımız meşgalelerin önemli olan helal olmasıdır. Yaptığımız bir, diyelim ki bir adam e, şey olarak e, tütün sarıyor diyelim ki kendisine göre hobi falan. E, yani eskiden vardı bu sigara, e, buna benzer. Yani yaptığımız iş e, mekruh olan, haram olan bir iş mi değil mi? Önemli olan budur. Bunun sınırlarını da zaten e, fıkıhçılarımız çiziyor. İşin o konusunu oraya bırakıyoruz biz.
Hı hı.
Yoksa e, kitap okuma, başka bir üretim yapma, e, patik örme, e, yani bir şeyin e, bakırın üzerine e, Allah kelimesini yazma, e, bu, bu tarz şeyi seviyor bir insan. Bunun hiç şeyle ilgisi yok. Sonra hemen şunu söyleyeyim. Bizim yaptığımız işle e, bu işin çok ilgisi var. Hobilerin çok ilgisi var. Nedir o? E, mesela bugünlerde, yani bugünlerde dediğim son yıllarda e, iş için şey veriyorlar insanların eline, e, bir form doldur diyorlar. E, adın ne, babanın adı ne, şu ne, bu ne diyerken hobi.
C V.
Ha, hobi. C V'de hobisini soruyor. Çok iyi ediyorlar. Yani bir insanın gerçekten hobisi yoksa, işten çıktığı zaman bomboş kalıyorsa, o zaman akşam üzeri avara avare gezecek yerler arayabiliyor o insan.
Kahveye takılır.
Kahveye takılıyor, bazı yerlere takılıyor. Olumsuzlara takılmamak için mutlaka hobiler olumlu rol oynamaktadır. Mesela Türkiye'de yapılan bir e, araştırma sonucunda şu görülmüştür ki doksan beş bin kişiye sorulmuş hobiyle ilgili hobilerin var mı veya nedir diye sorulduğu zaman bunun ancak otuz üç bin kişisi hobisinden bahsetmiş. Yani diğer insanların hobisi yok.
Yani insanlar ho- ho- hobisiz. Dolayısıyla bugün herhangi bir işe alınan, işe alınıyor insanlar. Herhangi bir işe sokulacak bir insan, e, bir işe sokulabilmesi için e, o hobiyle ilgilendiği hobiyle ilgili bir işse çok başarılı oluyor. Hatta e, yapılan keşiflerin, icatlar var ya, icatların temelinde hobiler yatıyor.
Evet.
Çocuk ta küçük yaştan itibaren hemen elinde bir çivi veya keser, e, başka aletler e, hemen elinde dolanıyor, orayı çakıyor, burayı tamir ediyor. Bakıyorsunuz sonra çok çok büyük fabrikaların sahibi olmuş bu insan. Bu insan.
Evet.
Yani bu tarz şeylerle çok ilgileniyor. Bunun temelinde bu var. Bu durumda şu çıkıyor karşımıza bizim. Ee, annelerin, babaların şu soruyu sorması icap ediyor. Benim çocuğumun hobisi nedir? Hobisi var mıdır? Yok mudur?
Evet.
Yani derslerinin dışında ilgilendiği bir alan var mı? Bir meşgale var mı? Yani komşu çocuklarını veya başkalarını, sınıf arkadaşlarını örnek göstermek suretiyle bak işte falancaların da var, falancaların çocuğu şunu yapıyor, bunu yapıyor tarzında değil, kendimizin böyle bir şey olması lazım. Mesela çocuk musikiyle ilgilenebilir. Musikiyle ilgilenebilir.
Evet.
E, bu biz eskiden bu işlerin zaten şöyle bir durum vardı. E, yani haram helal noktasında e, hassasiyet gösteren insanlar neyin haram neyin helal olduğunu da incelikleriyle bilemediklerinden dolayı bazen helal olan hobileri de e, haram hale getirdiklerinden dolayı çocuklarını yönlendirmekten vazgeçtiler. Vazgeçtik işin doğrusu. E, yani e, bilemiyorsunuz e, hangisi helal, hangisi veya hangisi mekruh. En azından çocuğumuz e, yani mekruh bir alanla meşgul oluyorsa, öyle diyelim şimdi. Mekruh bir alanla meşgul oluyorsa e, harama girmemesi için, haram bir alanla meşgul olmaması için biraz müsamahalı olma noktasında bile olunabilir.
Evet.
E, fetva falan vermiyorum ha. Fetva falan vermiyorum. E, daha kötüyü önlemek için az kötüyle ilgili bir kıyaslama yapıyorum.
Yani şöyle bir şey de düşünmek lazım bu anlamda. Şimdi çocuğunuz bir meşgaleyle uğraşıyor, bir hobisi var ve onda yoğunlaş. Diyelim org çalıyor ya da işte mandolin çalmayı öğrendi ya da saz çalıyor. Bunlardan bir tanesiyle uğraşmaya başladığında eğer onu ilerletirse, profesyonel olarak da onunla uğraşmaya başlarsa belki de ergenlik döneminde pek çok kötülükten, pek çok kötü arkadaştan kendisini alıkoyacaktır bu sayede.
Evet, tabii.
Bunu da düşünmek gerekiyor.
Ha şimdi mesela e, Türk halk müziği ile meşgul olan diyelim, adı sanat olarak öyle olduğu için söylüyorum.
E, çünkü önümüzdeki hafta ırkçılığı işleyeceğiz. Irkçılık falan yapmıyoruz. E, meşgul olan, e, yani bir halk sanatıyla meşgul olan e, nice sanatkar var bugün müzisyenler içinde, zamanla ilahiye dönmüşlerdir.
Hı hı.
E, zamanla ilahiye dönmüşlerdir. Kendileri e, ibadetlerine verdikçe, doğruyu buldukça bunu makul ölçülerde. Şimdi bir kısım kardeşlerimiz de ya bu enstrümanlar var mıydı yok muydu tartışmasıyla tamamen e, yolları onlara kapattıkları zaman e, çocuklarımızın başkalarının kucağına düşme ihtimali e, olabiliyor. Çok hızlı gelişme var, çok hızlı değişme var. Yani çocuğunuz e, bir dakikalık e, sizin evinizde televizyon yoksa bile başkasının evinde e, ki bir televizyonda bir dakikalık e, reklamların etkisinde kalarak değişebiliyor. Biz için böyle bir zamandayız. Böyle bir zamandayız. Yani e, ve biraz daha işi e, büyüterek söylüyorum. Annelerin, babaların dışında, annelerin, babaların dışında dernekler, cemiyetler olmalı. Hatta hobi merkezleri olmalı. Sadece hobilerle ilgili, e, hobilerle ilgili gönüllü kuruluşlar olmalı, vakıflar kurulmalı, dernekler olmalı.
Hı hı.
Belki de vardır.
Evet.
Şimdi,
Yani şöyle biliyorum mesela derneklerin çalışmaları içerisinde diyelim Ebru kursu açılıyor.
evet.
Ya da işte e, çocuklara verilmek için ut kursu açılıyor. E, org kursu açılıyor. Çocuklar burada tezhip kursu açılabiliyor. Çocuklar ya da gençler ya da yetişkinler gelip burada onlarla ilgili dersler alabiliyorlar. Yani alt kolu olarak çalışıyor derneklerin. Alt kol olarak bu tür çalışmalar devam ediyor ki bunlar çok faydalı, gerekli cemiyetin her türlü gelişimi açısından. Spotlarımızı dinleyelim baba, sohbetimize devam edelim.
Tamam.
Yoğun giden günümüz koşturmacaları arasında durup bir hayatımıza ve kendimize bakarak sen ne yapıyorsun? Nereye bu acele dediğiniz oluyor mu? Eğer diyorsanız hayatınızda mutlaka esas uğraşlarınızın ve mesleğinizin dışında, ev hanımıysanız ev işlerinin dışında bir takım sevdiklerinizle paylaştığınız zevkler, sportif faaliyetler, sosyal aktiviteler ve hobiler de olmalı. Bu hem sizi hem aile hayatınızı kesinlikle rahatlatan ve hayatınıza yön veren, etkileyen bir durum. Peki bu hobiler neler diye sorarsanız, elektronik eşyaları tamir etmeden tutun da amatör balıkçılıktan balık tutmaya kadar pek çok şey. Bunun yanında çiçek bakımı, bahçe bitkileriyle ilgilenme, havacılık, doğa sporları, basketbol, voleybol, tenis, yüzme ve bunun gibi normal spor dalları, örgü, nakış, dikiş, dantel, kaneviçe işlemeleri, takı tasarım, ahşap boyama, makine tamir bakım, tahta oymacılığı, çini işlemeciliği, bakır süsleme, telkari sanatı, boncuk, cam süsleme, vitray çalışmaları, Paradan tutun da pullara kadar, antika ürünlere kadar bilumum koleksiyon edinme, halı, kilim, kumaş dokumaları, mefruşat, abajur yapımı, fotoğrafçılık, dağcılık, kayak, binicilik, hayvan bakımı. Resim yapmayı unuttuk sanmayın. Helal dairede müzik aletleriyle ilgilenme de ayrı bir hobi. Bu ve bunun gibi daha sayamadığımız pek çok hobilerden bir ya da birkaçı hayatımızda var mı? O zaman şuna çok sevinmeliyiz ki iç dünyamızın zenginleştiğine ve daha huzurlu bir hal aldığına şahit olabiliriz.
Evet, izledik e, spotlarımızı ve e, pek çok hobinin alanı var. Uğraşacağımız pek çok alan var. Biz bunlardan hangi birisine yatkınız? E, şu andan itibaren de başlayabiliriz. Son yıllarda ben şunu görüyorum. Özellikle e, başörtü e, konusunda çalışamayan hanımlarımız, yani resmi bir makamda, resmi bir iş yerinde çalışamayan hanımlarımızın pek çoğu bu alanlara yöneldiler. Mesela Ebru ile uğraşıyor pek çok hanım ya da tezhiple uğraşıyor, hat sanatıyla uğraşıyor ve bayağı da güzel yol alıyorlar. Ortaya çok güzel de eserler çıkartıyorlar.
Tabii hangi alanlarda hobiler vardır onun üzerinde duralım ama ondan önce bir şey söyleyeceğim. Ee, hobi arkadaşlığı ee, benim e, değer verdiğim bir durumdur. Ee, çocuklarımız yalnız diyoruz ya.
Evet.
Çocuğum çocuğumun arkadaşı yok. Çocuğumun arkadaşı yok. Çocuğumun arkadaşı yok diyen bir hanımefendi mesela bir şey yapıyor. Ee, herhangi bir işte patik vesaire gibi tarzda gidiyor okula, bu tarz şeylerle meşgul olmaya başlıyor. Ee, çocuğuyla da bu işle meşgul olunca e, sınıftaki arkadaşlarından o konuyla ilgili olanlar kümelenmeye başlıyorlar. Mesela çocukların böyle bir arkadaş grubu, çocuğunun bir arkadaş grubu olabiliyor. Şimdi bir hanımefendi işte dediğin gibi e, meslekten ihraç oldu veya çalışamıyor. Herhangi bir Kur'an kursuna, e, hobiyle ilgisi var mı yok mu ayrı konu, var tabii. Yani ayrı bir kendisine göre bir alan. Mesela tecvid kursu, mahreç kursu, e, yani o konularda da çeşitli kurslar var. E, o kurslara katılmak suretiyle yeni yeni arkadaşlarla tanışılıyor. Mesela e, diyelim ki mahreç kursuna giden e, veya kıraat, e, güzel Kur'an okuma, e, yani artık en üst seviyedeki e, bir kursa katılıyor. Bu kursa katıldığı zaman şöyle diyeyim, o alanın kaymak takımıyla tanışmış oluyor.
E, üstadlarıyla ve en kaliteli insandan e, insandan ders almış oluyor.
Üstadlarıyla, en iyi, en iyileriyle.
En kaliteli insandan ders alıyor. Şimdi bu, bu önemli değil mi? Şimdi bir şeyde bakıyorsunuz, herhangi bir e, mahallede, semtte, apartman dairesinde oturan bir kişi e, Allah Allah çok üst seviyede insanlarla beraber oluyor. Neden oldu? E, o insanla aynı işi yapıyor çünkü. Şimdi e, bir de hobi bahçeleri varmış. Duydun mu onları hiç?
Duymadım.
Duymadın mı? Şimdi Ankara'da da varmış o. Hatta bu konuda emlakçılar bile varmış.
Evet, ilginç.
E, em, emlakçılar para kazanıyor. Yani hobi bahçeleri satıyor adam. Ne yapıyor? Parselliyor, alıyor bir tarla, onu imardan geçiriyor. Ondan sonra parselliyor. beş yüz metrekare. Kaç ne kadar istersen. Ondan sonra da e, tabii tabii.
Ha, bu onun adı mıymış?
E, mesela ne yapıyor? Genel müdürler, milletvekilleri üst seviyede, e, çoğu zaten köy çocuğu, köyden gelmiş, bu işleri bilen insan, apartman dairelerinin, lojmanların içinde bunalan insanlar ne yapıyor? Gidiyorlar. Orada e, cumartesi, pazar, tatil günleri meşgul oluyorlar. Ve hatta şunu da diyorlar, bizim çocuklarımız bizim sayemizde toprak görüyorlar. Bizzat toprakla meşgul oluyorlar. Şimdi bunaldım, sıkıldım diyen insanlar var ya, çocuklar bunalıyor, sıkılıyor ya, sıkıntıya giriyorlar. Bu insanlar, çocuklar böylece orada yeni bir meşgaleyle e, e, karşı karşıya kalıyorlar. Ve siz oraya gittiğiniz zaman eşinizin, çocuğunuzun kabiliyetini tanımış oluyorsunuz.
Yenilerde, modern e, zamanlarda çocuklarımızın aslında gerçekten bir hobisi var baba. Televizyon seyretmek ve bilgisayar oynamak.
Evet. Ha onlar.
Bunlara, bunlar olduktan sonra diğerlerine yönelmeye ne gerek var? Bunlar onların zamanlarını çok rahat alıyor zaten.
Evet. E, şimdi e, fakat onlar hobi mi değil mi? Değil mi şimdi?
Evet.
Ha, televizyon seyretmek, seyretmek bir hobi değildir.
Tabii ben burada ironi yapıyorum.
Tabii tabii. E, biliyorum. E, kızıyorsun böyle yapanlara esasında. Kızmaya da hakkımız var. Hakkımız var. E,
Sabahleyin mesela şuna canım çok sıkıldı. Yani dördüncü sınıftaki oğlum, e, anne sınıfta herkesin cep telefonu var, benim yok. E, bu lafa o kadar canım sıkıldı ki. Yani bu velileri de e, içimden gerçekten çok haykırmak istedim. Yani siz dördüncü sınıftaki çocuğunuz işle mi uğraşıyor, neyle uğraşıyor? Zaten serviste gidip geliyor okula. Hadi çalışıyor olsa anne ve çok lüzumluysa, ama pek çok anne zaten çocuğun çıkışına kadar evde oluyor. Niye cep telefonu alıyorsunuz? Yani bu cep telefonları, bilgisayarlar, her küçük yaşlardan itibaren çocuğun eline laptop, bilgisayarlar veriliyor. Ve bunlar çocuğun artık tamamen hobisi haline geliyor. Hobi olmadığı halde o hale geliyor baba.
e, tabii şimdi e, tabii e, Veliler işte ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Yani kızgınım biraz bu velilere.
Bazen e, tek çocuğu olanlar, bazen çok zengin olanlar, çok çocuğu olsa bile çok zengin olanlar. Ben yaşayamadım, çocuklarım yaşasın diye e, eskiden cep telefonu mu vardı sizin, sizin küçüklüğünüzde diyelim ki o tarz insanlara söylüyorum. E, bu imkanları çocuklarımıza sunmak o çocuklara en büyük kötülüktür. Çocuklara bak gidin alın. Ya siz hocam biz oturacak bir gecekondu bulamamışız, ev bulamamışız. Biz kiralarda sürünüyoruz. Siz hobi, hobi bahçesinden bahsediyorsunuz. Ya bahsederim tabii. Adam helalından para kazandı da evi varsa bir bahçeye götürüp de çocuğuyla meşgul oluyorsa e, uyuşturucu mafyalarının eline çocuklar düşürüp düşüp de hastane psikiyatrist psikiyatrist dolaştırıp trilyonlar harcayacağına bir hobi bahçesi alsın, milyarlarla o işi e, kurtarsın ve çocuklarını kurtarsın. Zaman zaman sizi de çağırsın, akrabaysanız siz de gidin orada eğlenin. Ve hobi bahçesi olan insanlara da diyorum ki sizin fakir fukara akrabalarınız varsa, komşularınız varsa onları da zaman zaman çağırın. Onlara oralarda ikramda bulunun. Onlara pide yaptırın, orada yedirin. Mesela burada bu da bir hayırdır, hasenattır.
Tabii.
Bizim böyle olmamız lazım. Zenginsek, maddi durumumuz çok iyiyse kendi alemimize kapılıp, kendi çocuklarımıza laptoplar alıp, cep telefonları alıp onları böyle istediği gibi yaşar, yaşar hale getirdiğimiz zaman çocuklarımız ergenlik döneminde yaşayamaz hale geleceklerdir.
Doyumsuz oluyorlar.
Doyumsuz olacaklardır. O çocuklar da, fakirlerin çocukları da mahrumiyet içinde yaşadıklarından dolayı başkalarının eline düşecekler. Üzüldükleri zaman çocukların ellerine bir uyuşturucu hapı verilecek. On bir defa, iki defa bedava verilecek. Ondan sonra parayla diyecekler. E, peki param yok deyince o zaman sen bunun satışını yaptığın zaman para kazanırsın diyecek çocuklar. Ta uluslararası terör gruplarının, mafya gruplarının ellerine düşecek. Hem zengin çocukları hem fakir çocukları. O zaman hem zenginlere hem fakirlere bizim söyleyeceklerimiz var. Eğer sizin maddi durumunuz zayıfsa, maddi durumunuz zayıfsa eşinizin bir hobisi olsun, eşinizin bir meşgalesi olsun, eşiniz bir kese örsün, banyo kesesi örsün, neyse işte onların adına neler diyorlar, lif, evet lif örsün, onları gitsin satsın.
Lif, lif.
Ben görüyorum bazen e, sokaklar kenarlarında, cadde kenarlarında namusuyla para kazanıyor. Bunlardan bu alışverişi de yapmak gerekiyor mümkün mertebe. Eğer paranız varsa, paranız varsa bu tarz insanlara, yoldaki insanlara sadaka vereceğinize bu tarz insanlardan almak suretiyle onu bir fakire verin mesela.
Evet.
Para vereceğinize lif verin ona.
Söz gelimi.
Evet.
Yani e,
Lif e, satanlardan da alın.
ha, mesela alın, alın.
Teşvik edin onları.
E, yani şu konuştuğumuz e, konu böyle küçümsenecek bir konu değil. E, konu değil. E, evlerimizde e, mesela seksen yaşında dedemiz de olabilir. Hobisi olsun. Ne o öyle asık suratla oturup durmadan gelinden, damattan, ondan bundan şikayet edip duruyorsunuz ki? E, pencereden ekşi suratla bakıp bakıp ondan sonra da birisini görse saatlerce meşgul etmek istiyorlar. Bir meşgaleniz olsun. Eliniz tutuyor canım. Ne, ne, nedir yani? Eliniz harekete geçsin, çeneniz değil. Yani ayaklarınızı ve ellerinizi harekete geçiriniz. Ağzınızı tutunuz. Ha, yerine göre ağzınızı da açmanız gerekebilir. Açacağınız yeri de iyi biliniz. Yani güzel sözler söyleyeceksiniz, öğütler vereceksiniz insanlara. Böyle kafasını ütülercesine değil de e, kalplerine böyle yumuşak yumuşak e, yapraklarla dokunur gibi, e, böyle tüylerle dokunur gibi güzel sözlerle gençleri, çocukları etkileyebilirsiniz.
Aklıma siz e, hani yaşlı olunca e, yakınlarınızı, gelininizi, oğlunuzu şikayet e, edeceğinize bir hobiyle uğraşın dediniz ya. Aklıma Rasim Özdenören'in yazmış olduğu bir roman geldi. Yıllarca önce okumuştum. İçeriğini biraz unuttum belki ama Gül Yetiştiren Adam diye bir romanı vardı. Çok meşhur bir romanı. E, orada e, yalnız yaşamakta olan bir e, ihtiyar amcanın gül yetiştirerek bütün mahallenin mis gibi kokmasını sağlaması ne kadar hoş bir şey. Yani hiçbir şey yapmasa bile gül yetiştiriyor ve çevresindekilere gülü, gülü veriyor. Ya bundan daha bir güzellik olur mu hayatında?
Evet. E, tabii.
Hiçbir şey yapmasa bile bahçıvanlıkla uğraşması, insanların çiçek yetiştirmesi, bitki bakımıyla uğraşması bile o kadar güzellik katıyor ki. Mesela annem e, çiçeklerle çok uğraşır. E, gerçekten de bakıyorum mesela ona çok böyle hayat kaynağı olmasına sebep oluyor. Yani cıvıltı veriyor ona. Bir neşe veriyor. Onlarla konuşuyor. Sadece onları sulamıyor, onları buduyor, besliyor. İşte gübreli toprağını karıştırıyor. Zaman zaman bakım yapıyor, topraklarını değiştiriyor, saksılarını değiştiriyor. Uğraşıyor. Yani onlara baya baya zaman ayırıyor.
Ve tabii hem burada hem de memlekette e, ki vardığımız zaman mahallenin kedileri anneni görünce de bayram ediyorlar.
Evet, kedileri de çok sevdiği için.
E, e, yani şimdi o e, ne yapıyor şimdi? Rahatlatıyor mu?
Evet, çok.
E, ha rahatlatıyor. Bazı yerlerde bu tarz insanları küçümsüyorlar. İşte sıkıntı burada. Yani siz herhangi bir kediyi, hayvanı sevmeyebilirsiniz. E, Siz, tamam, insanlar sevmeyebilir, ayrı konu. Ben abartmaya her zaman ben de karşıyım.
Hı hı.
Yani sevmeyenler, insanların, hayvanları sevmeyen veya başka şeyleri sevmeyen insanların yanında onlardan çok bahsetmek de o bence o hobiyi biraz küçüğe almaktır. O insanların hafife almasına ben tahammül edemem.
Bütün dünyanız o olmasın diyorsunuz yani.
Ha, bütün dünya olmasın. Bizim esas meşgalelerimiz var, ibadetlerimiz var, yapacaklarımız var. Ama e, destek. Yani aynen bu şu gibi. Yani esasında e, cihatlarda, savaşlarda e, atış eden silahlarla karşı tarafa yığınak yapan insanlar vardır. Destek kuvvetler vardır.
Evet.
Sağlık memurları vardır, aşçılar vardır, yiyecek verir, verirler. Onlar hiç e, eksik değildir. Aynen bizim burada olduğu gibi. Biz şu anda ikimiz burada görünüyoruz ama bize destek sağlayan nice kardeşlerimiz var. Bu onun gibi bir şeydir yani.
Onların duaları var, değil mi?
Bu dua, ha, izleyicilerimizin duaları var, çalışanlarımız var.
Dilekleri var.
Hep beraber bu işi götürüyoruz.
Evet.
E, hobilerde insan hayatında destek kuvvetlerdir.
Evet.
Bu destek kuvvet olmazsa sizin atışınız ne kadar güçlü olursa olsun e, bazı yerlerde başarılı olamayabilirsiniz.
Evet.
Aç kaldığınızda veya bir yaranızda sarılmadığı zaman ne yapacaksınız?
Hı hı.
Kan kaybından ölürsünüz. İşte hobiler kan kaybını önler. Hobiler stresleri önler. Hobiler çok mu övdük?
Evet. Bence e, çok fazla övmedik. Güzel anlatıyorsunuz. E, o zaman şöyle diyelim. Ne diyelim? E, herhalde şunu söyleme zamanı geldi diye düşünüyorum. Yüreğimizde sevgi, dilimizde dua ve zikir, ellerimizden beceri ve hobi eksik olmasın diyebiliriz ve aramıza girebiliriz herhalde.
Tamam.